Herkese merhaba. Çocuklarımızın zekalarını, algılarını, bilişsel kapasitelerini nasıl artırabiliriz? Bunun için en önemli yollardan bir tanesi çocuklarımızın kelime hazinelerini genişletmek. Kelime hazinelerini genişletmeleri için de en iyi yol onlarla doğru ve düzgün bir şekilde konuşmak ve ayrıca güzel, doğru kitaplar okumaları. Çocuklarımızın bazıları çok iyi kitap okuyorlar. Ama kitapları incelediğimde içlerinde günlük dille yazılmış, onların bilmediği kelimelerin olmadığı kitaplar olduğunu fark ettim. Halbuki okunan kitapta yeni kelimelerin öğrendiği, hafiften anlamalarının zor olduğunun oluşması lazım. Çünkü beyinde kas gibidir. Kaslarımız nasıl zorladıkça gelişiyorsa beynimiz de böyle zorlayarak gelişen bir organımızdır. O yüzden yeni kelimeler öğrenmeleri çocukların algı kapasitelerini artırır. Yapılan araştırmalar var. Kelime hazinesi ne kadar genişse çocukların matematikte de, edebiyatta da, fizikte de, kimyada da, biyolojide de, sosyal bilgilerde de öğrenme potansiyellerinin arttığı görülmüştür. Ve bu yüzden muhakkak çocuklarımıza hatta mümkünse haftanın kelimesi, ne bileyim günün kelimesi şeklinde bazı etkinlikler de yapılabilir. Ne kadar kelime hazinesi geniş olursa o kadar çok öğrenme potansiyeli artar. Şöyle düşünün, yani mesela diyelim ki ekmek, işte Farsça'da nan, İngilizce'de bread. Üç farklı kelime demektir bu. Yani her bir kelimenin farklı dillerde de öğrenilmesi yine zeka anlamında, öğrenme potansiyeli anlamında yardımcı olmaktadır. O yüzden bazı kelimelerin farklı dillerde de öğrenmelerini teşvik edebiliriz. Sorularınız ve yorumlarınız varsa altta bekliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.